Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip sona kadar izlersiniz. Ya Çok Seversen dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Ya Çok Seversen dizisinin yeni bölümünde Onur tutuklandı ve onu kim kurtardı? Leyla Ateş'i nereye kaçırdı? Ateş Leyla'ya evlilik mi teklif etti? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Onur tutuklandı ve onu Ateş ve Leyla kurtardı. Leyla Ateş'i nereye kaçırdı? Teknede görüşmeye kaçırdı. Ateş Leyla'ya evlilik mi teklif